Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rivals ödüllerimizi alacağız. Birkaç paket biriktirdim. Onları açacağız. Yeni güncelleme geldi. Birazcık ona bakacağız. Sonra da bu videoyu tamamlayacağız. Öncelikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyerek sözüme başlıyorum. Videonun da tamamını izlerseniz, zaten kısacık bir video olacak. Tamamını izlerseniz çok mutlu edersiniz beni. Şu izlenme süremiz birazcık düşük, onu birazcık arttıralım. Beğenmeyi de unutmayın lütfen diyorum. Direkt size bir sürprizim var. Bakın neredeyim. Başardım ve Division 6'ya başladım ama şimdi bu lig düşecek diye tahmin ediyorum. Çünkü niye düşecek? Ranklar sıfırlanacak. Muhtemelen ikilik geri atacak bize. Evet, şöyle ödüllerimize bakalım. Çok bir ödülümüz yok. Mega paketten belki güzel bir şey açarız. Hemen vakit kaybetmeden ödüllerimizi açalım. Evet, geldi pikler. Düşükten başlayalım. Birincisinden ne geliyor? Hadi oğlum, artık bize güzel bir şeyler var. Hadi. Çöp. Çöp. Ve çöp. Evet. Çöpleri çektikten sonra kanalımıza şeyimize devam edelim. Satılabilirmiş bir de. Üzüldüm. Hadi bakalım 82 artı. 83 atma bize artık, bir 90-90 bir şeyler ver ya. Bu da satılabilir mi? Da satılamazmış. Bize artık bir şeyler ver abi ya. Hadi ya. Aa! Bu kadın pahalı. Dur. Bu satılamaz galiba ama. Kadın pahalı, biliyorum bu kadını. Güzel güzel. Bizde Pina var. Pina için iyi oldu. Bir de satılabilir mi ya bu? Satılamaz ya. Kaç? Bu kadın pahalıydı ya. Bak. 50 binlik. Güzel güzel. İyi. Arkadaşlar güzel kart açtık. Güzel, sol kanatta çok ihtiyacımız yok ama keşke satılabilir olsaydı. Çok tatlı olurdu o zaman ya. Şimdi vakit kaybetme. Heh. Nereye geçiyoruz? 8. klasmana yerleştik ikinci sezon olarak. Battle Pass bu şey kötüydü. Battle Pass'e de bakarız video içinde. Evet. Hızla tırmanacağım. Bu sefer söz veriyorum. Hızla tırmanacağım. Hatta yayında da videoda da oynarım. Şimdi mağazaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi paketlerimizi açalım. Önce Mega ile başlayalım ya. Hadi bakalım. Size güveniyorum. Şöyle kamerayı bulabilsem, her seferinde zorluk çekiyorum. Walkout. DLO. Double değil. Kim geldi ya? Kimmiş? Büf. Büf geldi.
Evet, arkasında da hiçbir şey getirmedi. Kadın oyuncular. Gölge. Beni tek sevindiren bu oldu arkadaşlar. Gölge. İki tane gölge verdi. Bundesliga Ligi. Mega paketten. Ya bunun kopyasını çıkartmayı nasıl başardık ya topun. Neyse, yapacak bir şey yok. Onaylıyoruz. Mega paket zaten satılabilir değildi. Şimdi 75 çarpı 10. Neden bunu bana yapıyorsun ya? Bunu bana neden yapıyorsun niye ya? Ne geldi? Merino mu? Kim bu? Merino. Evet. Çöplerle yolumuza devam ediyoruz. Çöp arkadaşlar bunlar. Çöp çöp. Neyse, kadro kurma görevlerine vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu tekli draft işi. Bunu açmayacağım zaten biliyorsunuz. Evet, hadi bakalım. Nadir altın paket hadi. Ya abi neden böyle animasyonlu ya, animasyonlu istiyorum ya. Abi git ya, Everton'dan Calvert-Lewin mi geldi? Kim geldi? Pickford geldi. Pickford da hilelidir ha bu oyunda. Neyse. Abi hadi şu videolardan bir tanesini de şöyle çıldıralım burada, coşalım, bir şeyler olsun. 85-87 KKG'si vardı. Kesin bize 85 çıkar. Bakalım ne açacağız. Hadi. Abi yine walkout değil ya. Kim geliyor? Chelsea'den 64-46. Bu nasıl bir kart ya? Nasıl sen 85'sin ya? Ne kadar kötü bir kart. Evet. Bunda da başarılı olamadık. Maalesef olmuyor ya. Bize çıkmıyor abi. Şunu açalım hadi bakalım. Hadi bir şey var ya. Abi neden ya? 1000 tane paket açıyorum, hiçbir şey vermiyor. Ve full kadın geliyor arkadaşlar. Hep kadın geliyor. Farkında mısınız? Geç. Bir kere bizi şöyle ayaklandır, heyecanlandır videoda ya. Abi sonra olmuyor. Hadi bakalım. Evet, hadi. Erkek, stoper. Fransa. Konate geldi. Konate. Ne güzel animasyon yapmışlar. Konate kabulümüzdür. Walkout. Tamam, kabul. Bizde oynar. Gabriel var. Konate, Gabriel ikili tandem yaparız. Kunde'miz de var. Kunde'yi beki atarız. Güzel. Tamam. Sevindim. İsyankar olmayacağım. Ve son paketimizi de açıyorum. Hadi bundan da güzel bir şey. Lütfen. Oturup ağlamak istiyorum ya. Partey.
Partey geldi galiba. Benim de oyuncu bilgisi bayağı iyi bu arada. Vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen arada kat attım buraya hemen. Sizin için 3 tane daha paket yaptım kadro kurma görevinde. Bol paket açılışlı bir video olsun istedim. Şimdi böyle bir şey yaptım. Bir tane temel taşları ve rating yenilemesi oyuncusu. Buradan özel bir şey gelecek. O yüzden biz ilk 79'u açalım. Bakalım buradan ne gelecek. Şu zamana kadar da videoyu atlamadıysan lütfen beğen butonuna bas kardeşim. Senden bunu rica ediyorum. Bu paketi senin için açıyorum. Bu paketi senin için açmadım. Watkins mi geldi? Watkins iyi. Watkins iyidir ya. 84 oyuncu. Bakacağız. 2 tane 84 açtık. Güzel. Oyuncu biriksin. Hop. Bir tane daha geldi. Hadi dön şuradan. Ya abi kale. Kafamla duvarlara vuracağım şimdi. Tamam. Devam. Evet. Şimdi geliyoruz en cafcaflı yere. Bu paketten bize bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Temel taşları ve reyting yenilemesi oyuncu öğesi içerir. Hadi güzel bir şey at da bizi sevindir ya. Hadi. Abi bunun da en düşük reyting. Abi şey bu. Abi gittik en kötülerinden çektik ya bunda da. Sen kimsin dayı ya? Takımın amblemini hayatımda ilk defa görüyorum. Portland'da oynuyormuş. Moralim bozuldu ya. 86 doğumlu adam geldi ya. 80 yaşındaki adam geldi ya. Neyse devam. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Kadromuz şu an bu şekilde ama burada bayağı bir değişiklikler olacak. Mesela Konate'yi alacağız. Böyle yapacağız, tamam mı? Aa, burada sağ bek mi oynuyorsun sen? Sağ bek oynar mısın oğlum? Oynarsın. Konate mesela böyle. Falan. Bak gördün mü? Artı bir kimya. Burada Pina'mız da var. Pina'yı da alalım. Bir kimya düştü. Alvarez daha iyiymiş. Camavinga'ya geliştirme yapıyoruz. Arda sağ kanat oynuyor ama taktiğimiz bu olmayacak. Daha farklı bir taktik olacak. Şimdi sizlere hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu burada noktalayacağım. Bu video paket açılış videomuz olacak. Bundan sonraki videoda 8'den 7'ye kasacağız. O da yakın zamanda gelecek, yüklenecek. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Biraz donuk bir video olmuş olabilir. Paketlerimizi açtık, ödüllerimizi aldık. Battle Pass'e birazcık baktık. Böyle bir video oldu. Şimdi yeni kadromuzu yapacağız. Ondan sonra da videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. 2000 abone hala olamadık. 2000 abone olmak istiyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı ve like atmayı eksik etmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.